Bu şekilde odalarda oyuncaklar da var. Şu yılana bak. Şarapta bekletilmiş yılan. Ağzında akrep var. Bunlar özel şaraplar. Çok güzel. Hadi Kayacığım. Bereket tanrısı olmazsa olmaz. Şöyle. Şöyle odalarda yemekler yeniyor. Hmm. Lokantanın mutfağı böyle açık şekilde önünüzde görüyorsunuz neler yaptıklarını. Burada yemek çeşitleri. Kartları seçip veriyorsunuz. O yemek çeşitlerini size hazırlıyorlar. Buralarda böyle oda oda, her oda bir aile için. Burada isteyen bu şekilde, isteyen odalara geçip yemeğini yiyebiliyor. Biz de bir oda tuttuk mesela. Şöyle göstereyim. Şöyle odanın içinde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oturuyoruz ailece. Yemeğimizi yiyoruz. Buraya servis ediyorlar her şeyi. Böyle kartlar var. İstediğiniz yemeğin kartlarını seçiyorsunuz. Aşçıya veriyorsunuz. O hepsini sizin için hazırlıyor. Şöyle.
Tamam annem.
Tamam. Haydi ben gidiyorum. Makarnalar. Bunlar eee, farklı makarnalar. Haşlama et yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Tencerelere alıyorlar. Hı.
Efendim?
Bak bunu aldım. Bunu aldım.
Tamam. Tamam.
Ee,
Burada yemekler böyle sergileniyor. İstediğinizi seçiyorsunuz.
bunu aldım. Kaya için.
Tamam. Kartları var hepsinin. Ona göre seçiyorsunuz.
Kaya için bunu da aldım. Seviyor ya.
Tamam. Tamam.
Eya, şunu almayacağım o zaman.
Burada balık, tofu, çorbalar.
Şunu alalım. He? Aldım.
He, tamam.
Böyle seviyor.
Tamam.
Anne dikkat şey.
Tamam. Hı.
这个是毛血旺吗？
Böyle beğendiğiniz yemeğin, sergilenen yemeklerin kartlarını seçiyorsunuz. Sonra kartları veriyorsunuz.
毛血旺是哪一种啊？
Ona göre siparişler yapılıyor. Balık kafası,
没看到。
midye, balık çorbası. Bunlar ördek mi?
Balık. 嗯。
Balık. Hmm. Tamam canım. Pınar seçiyor. Her şey güzel. Burada da kurutulmuş etler. Her şey var. Tüm bunlar çeşit. Şöyle göstereyim. Burada da usta yapıyor.
哦，那个本来要点没了，已经拿走了。蒙太
Burada da şey farklı şeyler değil mi? Bakalım.
卡一吧。
Salata gibi garnitürler. Sarımsak, bakla. Çok güzel. Bunlar hep çeşit.
啊。
跟小戴说一下。没有了。啊。啊，Sali mantar bu.
Bu ne? Ha.
Sali mantar istiyor. Ha, başka ne var acaba?
Şu ne? Şu tavuk mu acaba?
Yok anne.
Ha, tamam.
Yok. Tavuk şimdi bunu söyle.
Efendim?
Bak, bunu aldım. Bunu aldım.
Tamam. Tamam.
Ee,
Burada yemekler böyle sergileniyor. İstediğinizi seçiyorsunuz.
bunu aldım. Kaya için.
Tamam. Kartları var hepsinin. Ona göre seçiyorsunuz.
Kaya için bunu da aldım. Seviyor ya.
Tamam. Tamam.
E ya, şunu almayacağım o zaman.
Burada balık, tofu, çorbalar.
Şunu alalım. Aldım.
He, tamam.
Böyle seviyor.
Tamam.
Anne dikkat şey.
Tamam. Hı.
这个是毛血旺吗？
Böyle beğendiğiniz yemeğin, sergilenen yemeklerin kartlarını seçiyorsunuz. Sonra kartları veriyorsunuz.
毛血旺是哪一种啊？
Ona göre siparişler yapılıyor. Balık kafası, midye, balık çorbası.
巴勒克，嗯。
Bunlar ördek mi? Balık. Hmm. Tamam canım. Pınar seçiyor. Her şey güzel. Burada da kurutulmuş etler. Her şey var. Tüm bunlar çeşit. Şöyle göstereyim. Burada da usta yapıyor.
哦，那个本来要点没了已经，拿走了。Mantar.
Burada da şey farklı şeyler değil mi? Bakalım. Salata gibi garnitürler. Sarımsak, bakla. Çok güzel. Bunlar hep çeşit.
小袋说一下，没有了。
啊，三里Mantar bu.
Bu ne? He.
Sali mantar istiyor. Ha, başka ne var acaba?
Şu ne? Şu tavuk mu acaba?
Yok anne.
Ha, tamam.
Yok. Tavuk yemek olur.
Şöyle kartlar var. İstediğiniz yemeğin kartlarını seçiyorsunuz. Aşçıya veriyorsunuz. O hepsini sizin için hazırlıyor. Şöyle.
Tamam anne.
Tamam. Haydi ben gidiyorum. Makarnalar. Bunlar eee, farklı makarnalar. Haşlama et yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Tencerelere alıyorlar. Hı. Lokantanın mutfağı böyle açık şekilde önünüzde görüyorsunuz neler yaptıklarını. Burada yemek çeşitleri. Kartları seçip veriyorsunuz. O yemek çeşitlerini size hazırlıyorlar. Buralarda böyle oda oda, her oda bir aile için. Burada isteyen bu şekilde, isteyen odalara geçip yemeğini yiyebiliyor. Biz de bir oda tuttuk mesela. Şöyle göstereyim. Şöyle odanın içinde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oturuyoruz ailece. Yemeğimizi yiyoruz. Buraya servis ediyorlar her şeyi.
有啊，还给这个有啊。干嘛呢？
Çin yemekleri, bu çorba,
也 是来的嘛？还给你吃饭吗？
tofu, çeşitler yavaş yavaş geliyor.
啊？
Bu da mantar.
还给你吃饭？你发在厅里给四口房给你个有。
Bu neymiş?
来来来，
Bu da tavuk herhalde değil mi?
你见过我们那个小舅舅吗？
Tavuk kıymalık da gelecek.
没见过吧？
见我的。
给给
Burada hep masalar böyle döner yuvarlak.
给，你俩不吃吗？
Herkes önüne çekiyor, istediğini yiyor.
这没有蟹子。
Bizim dünürler. Hı.
你要吃饭，不吃饭妈妈催过了。妈妈给你拿块豆腐啊。
Da balık sanırım. Altında sıcak ateşiyle geliyor.
啊？
O zaman güle güle Kaya. Hadi bak.
Soslu balık çok güzel.
Tamam yemek.
要晓得这样说，还是对呀。
Ne koyacak ocağın üstüne?
这些，呃，我切切个碗里呀，嗯。
Aa. Hmm.
你不啊？
Hmm. Balık çorbası değil mi?
啊哈。
Şey, soslu balık.
我啊我到今天才来你啊，我跟你说我把你问你问。
Güzel. <laughs> Şöyle göstereyim. Böyle bol çeşitli
反正可能去查看下你
balık yahnisi.
你那有关系？我也研究搞了。
Bu da soslu balık, karides, sebzeler, her şey var.
抢的个，刚刚就抢来，我还抢呢。
Evet.
他那个刚刚有一个消费券，我个小区的来那个，物业来那个。
妈妈，我想吃。
嗯，还有鸭子。
还有还有猪。
你大爷你带的你那是没得猪，我没办法带的。啊啊，是不是？可以啊。没去不是不高兴吗？还有猪，还有猪。
Yedin mi?
炒鱼就很香。
就猪啊。
Çıkamıyorum.
好吃。
Şöyle odalarda yemekler yeniyor. Hmm. Bu şekilde odalarda oyuncaklar da var. Şu yılana bak. Şarapta bekletilmiş yılan. Ağzında akrep var. Bunlar özel şaraplar. Çok güzel. Hadi Kayacığım. Bereket tanrısı olmazsa olmaz. Şöyle. Bunlar, bunlar
啊啊！这是普通水。
什么是普通水啊？
啊，有有有。
patates.
沙地皮劳一张。这个这个里面可是有好宝。
Ne koyacak ocağın üstüne?
这些，呃，我切切个碗里啊，对对。
Aa. Hmm.
不啊，
Hmm.
鱼头。
Balık çorbası değil mi?
啊哈。
Şey, soslu balık.
我啊了个，到今天才来你啊，我感觉说我把你问你问， <laughs> 两个你个晓得，
Güzel. <laughs> Şöyle göstereyim. Böyle bol çeşitli
反正可能去查，可能上你
balık yahnisi.
你哪有关系？我也研究搞了。
Bu da soslu balık, karides, sebzeler, her şey var.
掐的个，刚刚就掐弄来，我还掐呢。
Evet.
他那个刚刚有一个小费券，我个小兄弟来那个，五个来那个。
妈妈，我想吃
给给
鱿鱼呢。
Burada hep masalar böyle döner yuvarlak.
给，你俩不吃吗？
Herkes önüne çekiyor, istediğini yiyor.
都没有写噻。
Bizim dünürler. Hı.
你要吃饭，不吃妈妈催过了。妈妈给你拿块豆腐啊。
Da balık sanırım. Altında sıcak ateşinde geliyor.
啊？
有啊，来给这个有啊。
行。
干哪了？
你这是啊，分地方是谁拿的？
Çin
谁拿的？
也 是来的嘛？
yemekleri, bu çorba,
这里我了，嗯，抢了
还给你吃饭吗？
tofu,
啊？
抢了饭，
çeşitler yavaş yavaş geliyor.
还抢的饭，我也肚子饿了。
Bu da mantar.
还给你吃饭？你反正听那个思考房间听的有。
Bu neymiş?
来来来，
Bu da tavuk herhalde değil mi?
我就这 样你觉得
你你见过我们那个小 舅舅吗？
Tavuk. Balık da gelecek.
没见过吧？
Ne小舅舅？
见我的。
O zaman güle güle kaya. Hadi bak.
Soslu balık çok güzel.
Tamam mı? Yemek.
要说的这样说，还是对呀。
Çıkamıyorum.
好吃。嗯，还有鸭子。
还有小猪。
你大爷你带的你那些，没得苦，我不要带的。啊啊，是不是？可以啊。没去不是不高兴吗？还有猪，还有猪。
Yedin mi?
草鱼就很像猪。
就猪啊。
Bunlar?
啊啊！
Bunlar?
这是普通水。
什么是普通水啊？
啊，有有有。
Patates.
沙地皮老一张。这个这个里面可是有好宝。